Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Melana oynuyoruz. Tabi tek değilim arkadaşlar. Yanımda bir konu var. O da ismini söyle.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Arkadaşlar tabi bu Şino yani Berat sanırım. Neyse. Ona devam.
Bence sona bas. Bence
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir şeyler yapacağız. Aa, ben bu ne alaka? Ben dün çünkü video çektim. Allah, bunlar sil. Bunlar ne alakası var? <coughs> Ha?
video çek.
Num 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 num. Aleyküm.
Hey,
<laughs>
silah ver silah.
La oğlum dur, ne alaka? Daha bismillah demedik. E kardeşim dur ya bir dur.
Bismillah.
Kardeşim ne haber? İyiyim sen lan. Ya eşek gibi bağırmasana oğlum. Hayırdır oğlum mimini? <laughs> Sen istedin lan bunu. Kılıç yapacağız. Kılıç.
He.
Kılıç. Sen istedin lan bu. Sen istedin bu lan bu. Seni çok pis döveceğim oğlum. Seni çok pis döveceğim oğlum. Seni çok pis döveceğim oğlum. Minnak kutum. Dur ya. Arkadaşlar gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam.
Laflar seni.
<coughs> Pardon. Hmm, sana bir şey diyeceğim kanka. Özür dilerim. Ama bir de böyle şeyler yapma. Pardon, ayağımı kaldırdım. Bir de ama böyle bir şey. Ya yeter kardeşim, bu yamukluk oluyor ama. Bir daha yapma ama, tamam mı? Yoksa seni bununla keçelerim ha. Keçeli boya. Hayırdır oğlum? Keşinlisin lan.
<laughs>
Sen istedin lan. Yeter lan, ben kılıcımı getiririm lan. Seni piç yapacağım lan.
O ne?
Lan. Kaldırın. Yamaz.
He.
Lan bu ne ama? Neyse arkadaşlar, küfür edebilirim. <laughs> Oh my gosh, ne oldu, sıçtın altına. Tamam gel ben satalım, gel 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 gel. E gitti elimde. Elimdeki gitti. Gel bana silah getirin lan. Ne oldu lan çakal? Gel gel. Çakala bak ya, ne kötü bir şeymiş. Çakal mısın oğlum, bak ne aldım yarram. Pardon, pardon ağzımdaki çıkan şeyler. Pardon. Pardon.
Özürlü. Arkadaşlar gidip geliyorum. He? Evet arkadaşlar videomuza devam. Nasıl kaldık? Arkadaşlar dünyamızda dünya. Dünyamızda dünya. Dünyamızda dünya. Dünyamızda dünya. Dünyamızda dünya. Dünyamızda dünya. Tamam arkadaşlar abartıyoruz çok değil mi? Değil mi? Ne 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 ne. Seni var ya oğlum bak seni var ya seni aa! O ne lan?
Senin kafanı sal.
Tamam. Bir daha yapacağım mı lan? Kaşındın mı sen? Yapacağım mı oğlum? Ha? Ha? Oğlum bak kaşınmaya başladı. Senin götüne ben.
Oo.
Adamın kafası. Arkadaşlar bu sefer yapışma oğlum ya.
Aynen. Aynen.
Bu sefer çok kötü bir şey yapacağız. Adamı öldüreceğiz. Adamı bu konuda. Neyse.
Salak.
Neyse.
Salak gibi öldür, öldürmeye diyor.
Şş, pişman etme videom olduğun için. Pişman etme şunu. Hayır gitmiş ya. Ya gitmiş ya. Ha bu.
Ne gibi?
Ha buradaymış. Aparatörü alalım sesler abi. Atlattım geliyorum. Bu ne kardeşim böyle hareket mi olur? Arkadaşlar videomuz devam artık yeter artık. Ee, konumuz e, başlayacak ama abartmayalım. Lan! Karpuz geldi arkadaşlar sıradaki. Elma da koyalım. Elmayı ısınmış öyküz. Bunu da koyalım. Son olarak o da İsa. İsa. Uy götümü yaladım.
Allah bu bu.
Bakalım neye dönüşecek.
Ana. Kulele koke.
Ne dönüştü? Kaybolacak beni.
Zombi.
Ya ne alakası var?
Zombi.
Bu ne?
<laughs>
Arabada bedi, arabanın sepeti. Kırdım ya adamı. Neyse. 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 Uzatmayalım. Size bir şey diyeceğim. Arrrr, tek tek tek. Oh my gosh. Aşklar yapmayın artık. Bıktım sizden. Bak yapmayın. Oğlum bak kaşımayın. İksir koyalım. Mi. Aman gosh. Steve. Seni zaten göreceğim.
Bakın ne, ne neye dönüşecek. Galiba yine adam olacak.
Bundan bir sürü koyalım. Ama bu gelmiyor, olmaz ki. Ya yeter artık aşkım, yapma. Şu engeli sen yapma oğlum. Oğlum bak engeli yaparım oğlum sizi. Dikkatli olun. Ha siktir.
Ne?
Bir. Ananı adam ölüyor ananı.
Ay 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 ay.
Iiii. Bu ne lan? Dur lan dur, ne çıkacak? Aa, kayboldu. İçine bir götlük koyalım. Şu göt, şu götü koyalım. Ya yeter artık, küfür alışmasın ağzıma ama.
Oha.
Patates kafa yapma, patates kafa. Beni dinliyor musun? Ya arkadaşlar. Bu, bu ara bu. Ben nereye bastım? Yine nereye bastım? Ben götlük mü yaptım? Ya yine mi ya? Yine mi kardeşim? Yine mi? Aman göz mü? Yine mi? Aman göz mü?
Tom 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 sahura kalkın arkadaşlar.
Sahura kalk arkadaşlar. Bir şey ne diyor? Ramazan önce sahura kalkın. Yoksa Tumsuz sahur sizi öldürmeye gelecek değil mi?
Evet.
Sopayla hem de böyle. Zın zın. Bakalım nedir?
Doğru söylüyor adam.
Bok rengine benziyor ama.
Bu bu.
Bu ne lan?
Bas bas.
Bastık. Ya yine mi bu? Ya ben seni öldüreceğim çocuğum.
Bak çocuk çocuk.
Bak öldürdüm onu.
Çocuk mu?
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olmayı like atmayı. Şık şık. Papatya. Şimdi arkadaşlar bunu kaybedeceğiz artık. Bununla bir, bir işimiz yok.
Oha, usta yapsana.
Şimdi buraya bıçak bıçakları deneyeceğiz arkadaşlar. Hangisi daha iyi diye bakacağız. Evet arkadaşlar videomuzu devam. Niye? Şey Melon'un kılıcı bu arada. Sana söyleyeyim. <gasps> Buz kılıç daha iyi bence.
Valla.
<coughs> Sana bir şey diyeyim mi şuna?
He.
Ya da bir şey demeyeyim ya. Sen ölürsün. <laughs> Lan dondurdu lan hepsini. Heh tamam.
Gerizekalı lan.
En kralı bu lan. Ağlamayın lan Fener'le. Sen Galatasaraylı mısın?
Hayır.
Ne, ben Fenerbahçeliyim sen. Ya hepsini dondurdu ama yapmıyoruz bu konu. Yapmıyoruz, yapmıyoruz, yapmıyoruz.
<laughs>
Sadece sopalar yapıyoruz kardeşim. Ancak yürüyün arkadaşlar. Yürüyün.
Hmm.
Bak ben arkadaşlar işte bok gibi.
Do I shoot you?
Gözünü sallaya sallaya boklar oluyor.
That wasn't scary.
Yüzünde. <laughs> Ya çok mu komik? Götür ya şimdi o zaman. Zıkkımın kökü ye, zıkkım ye, zıkkım ye, zıkkımın kökü ye. Ölüyorum, nefesten kaldım. Nefesten kaldım. Ebesinin. Neyse. Sen, sen ben yok etmedim mi lan mal?
Mal mı?
Yanlışlıkla dedim ya. Işık. Lan takla çocuk. Oha! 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 Bundan uzak durun arkadaşlar. Sizi, sizi öldürür dedim. Ve bu çıktı. Ortaya balta çıktı. Oha. Demekten bıktık. O bu daha iyi yarıda, değil mi?
Evet.
Hayır.
Bu ne?
Ba oğlum bu seni öldürür oğlum. Gerçekten seni öldürür. Kim geldi? Şş arkadaşlar. Ben gidip geliyorum ama.
Savur gelmiş.
Şş oğlum ya dur oğlum.
Tom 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 savur gelmiş.
Ya ben ne yapayım? Öldüreceğim onu.
Babam geldi, Minecraft oynayalım.
Dur oğlum ya. Evet arkadaşlar. Mezgah lan bu. Mezgah lan bu. <coughs> Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. On tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş.
On beş, on beş, on beş.
on beş. Hepsi. Hayır ölme.
Neden? Neden?
Dur dur, telefon kasıyor. Neyse. Telefon çok. Ya ebesin.
<laughs>
Yapma şimdi küserim. Küstüm bile. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Sizi çok